Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir menümüz var. Şöyle göstereyim. Somon balığımız ve kalamar da vardı da ben onu söyletmedim. Ama daha çok somon yiyeceğim. Somonu çok seviyorum. Şu şeklini seviyorum daha çok. Puf böreği gibi oluyor ve çok güzel oluyor. Bir de sarı kolamız var. Sarı kola deniliyor ya genelde 7 gün ama. Bir de yeşilliğim var. Ekmekler var. <clears throat> Ben sadece balığı ekmeksiz ve çok limonlu yemeyi seviyorum. Diğer balığın ismini unuttum. O yüzden somon balığıyla bir tane daha balık vardı ve onun ismini unuttum.
Aa,
Neyse sorun değil. Bir de şöyle balık soslarımız var.
balık yiyerek balık beyinleri.
Evet, balık yeri balık beyinleri sallayacağız bugün. Cidden doğru ama. Çok lezzetli ya.
Tasty.
Rokamızı
Roka roka roka.
keyifle yiyebilirim. Çok sağlıklı bir menü. Ben bugün şöyle bir içimi dökeyim dedim balık yerken. Arkadaşlar şu bakın sevmediğimden değil. Başta söylüyorum, tamam mı? Kötü anlamda değil. Nefret içermiyor bu video kimseye karşı. Ama düşüncelerimi söyleyeceğim. Bu TikTok'ta artık o kadar sıkıldım ki yani. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman izleme. Niye sıkıldın? Hani izleme o zaman diyeceksiniz de hep karşıma çıkıyor. Her yerde karşıma çıkıyor.
Instagram keşfeti TikTok dolu.
<clears throat> Ben hiç cellatı görmemiştim bu arada. Hani cellat falan. Hatta bana Instagram demeden diyorlar ki işte TikTok kullanıyor musun? Ben de birkaç kişi hayır dedim. Hani kullanmıyorum.
Abla cellat benim babam.
Sonra bana cellattan bahsediyor. Cellatı tanıyor musun falan. Hayır tanımıyordum. Sonradan tanıdım. Siz söyledikçe. Yani kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışan bir arkadaşımız galiba. Koton reklamına çıkmış galiba. Bir de oradan çok tanıyorum.
Merve Beyzade.
İşte öyle garip. Yani onlar benim gerçekten bazılarına saygım var da bazıları gerçekten çok saçma hareketlerde bulunuyor ve iğreniyorum.
Cemre Solmaz çok iyi. Bak ona hiç laf etmiyorum ben.
Cemre birazcık daha olgun biri gibi. Bana öyle geliyor.
Fazla takılmıyor şeylerle bir de. Takılıyor da onlardan işte dediğin gibi oldu.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim size. Orada güzel paralar kaynıyor. Öyle söyleyeyim ilk. Gerçekten çok para var.
Hele kendini yırtanlar canlı yayında.
Canlı yayında evet. Çok fazla var. Bu arada ekmeği koydum da böyle. Şey gibi sushi.
Bir tane Glory Magazine paylaşmış ya Instagram'da kız. Atın artık ya Hakan bir şey yap. Aa, o ne?
Niçin?
Para için. Biri demiş online dilencilik galiba. <laughs> Yüzümüz gülsün ya diyor. Allah Allah.
Gerçekten çok fazla var böyle kişiler. İşte uzun makarnayı tanıyorum. O gün <laughs> çok kötü bir video gördüm. Cringe oldum. Hatta bugün kardeşim izletti. Uzun makarna bayılıyor.
Ha.
Gerçekten onu yani troll amaçlı yapmıştır umarım.
Bence de troll ya.
Gerçekten de yaptığına inanmıyorum çünkü.
Yorumlara yazın yani, ben troll diye biliyorum bence.
Troll herhalde. Uzun makarna böyle yapıyor. İşte niye ben böyle yapıyorsun falan sonra.
Ay ne oldu ya?
Sadece 10 saniye içerisinde kalkıp ne oluyor ya diye soruyor hatta. O ilginç kısım olan yer.
Ha.
Ürkütücü.
Soğanları çok güzel doğramış bak. Yuvarlak yuvarlak.
Soğan yemiyorum. Sinmiyor midemde. Bir de diğer balık. Ya diğer balığın ismi neydi Yağız?
Kalama.
Kalamar değil o.
I don't know.
TikToker'ların günde kaç TL kazandığını da biliyorum. Bir arkadaşım da bizzat canlı canlı gördüm. Fazla ünlü olmamasına rağmen işte bir 3000-4000 takipçisi var ve canlı yayın açtığı anda hediyeler falan derken arkadaşım ciddi ciddi bir günde 100 dolar, 200 dolar falan aldı. Ben şaşırmıştım.
Zaten dolar da çalışıyor diye biliyorum.
Çünkü millet neler neler yapıp günde 100 lira kazanamıyor dışarıda. Ailesine bakması gereken insanlar var. Bir de bir bakıyorsunuz işte ben işini güzel yapanlara bir şey demiyorum. Saçmalayanlara diyorum bunu. Saçmalayıp da o parayı kazananlar gerçekten nasıl yiyecek, nasıl çıkacak o şey bilmiyorum, hak.
Mesela Instagram keşfette aşırı karşımıza çıkıyor TikTok videoları. Ama geri zekalı gibi davranmıyorlar, hani laf söylemeyeyim de. Böyle öyle yani, o kadar diyeyim. Böyle hani esprili videolar.
Sinir bozucu.
Cidden neden Instagram TikTok'ta oldu? Hep TikTok videolarını alıp alıp Instagram'a atıyorlar.
Instagram'da çok fazla TikTok videoları. Saçma derecede fazla. Bir de keşfette <clears throat> ilgili olduğun şeyler çıkarmış. Ben buna inanmıyorum. Çünkü ben hiç TikTok izlemiyorum. Sadece YouTube'da karşıma çıkıyor. Çok.
YouTube bile bana Cemre Solmaz'ın yayınında cer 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 dediler.
Çok güzel ya.
Yok ne bileyim ne, onun tepkisi. Bana ne, ilgilenmiyorum. Hani ya ship isimleri koymuşlar bu TikTokerlar arasında.
Ne dediler?
Onları yayınlar. Yok işte uzun makarna yine bilim ne kıskandı yayında. Berbat.
Galiba Ayda Kutay diye bir kız vardı. O da TikToker olmuş. Ve ben Ayda Kutay'ı tam tamına
O çoktur şey ya. Sosyal medyada. O Ask FM'de miydi?
hı.
Evet.
Ben onun Instagram'ını biliyorum. İlk zamanlar böyle garip olaylar olmuştu. Oralara girmeyeyim de.
Sus istersen.
Twitter'da falan da biliyorum. Şöyle bir 5-6 yıldır tanıyorum. 7 yıl belki. Balık da çok lezzetliymiş. Gerçekten çok güzel. Yani yumuşacık.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. DM kutumu dolduruyorsunuz her gün Eda ablam sayesinde. Bir bakıyorum istekler.
Kardeşimi taciz ediyormuşsunuz.
Evet öyle. <laughs> Ablana ulaşamıyorum. Ablana söyler misin? Bir sürü böyle mesaj ve yeter. Tamam mı?
Kardeşimi taciz ettiğiniz için prim amaçlı başlığa kardeşimi taciz eden takipçilerim diye yazacağım.
<laughs> Evet. Videoyu başlama. Yeni video çekerim. Beni nasıl taciz ediyorlar.
Garip, çok gerçekten deep web gibisiniz.
Millet o yüzden fazla ifşa ettirmemeye çalışıyor. Bazı şeyler kendilerine. YouTuber'ların arkadaşları.
Gerçekten. Sinek geldi. Bugün izin günüm olduğu için biraz rahatım.
Konuşacak şimdi o.
Videoyu durdurdum. Çünkü zil çaldı ve kömür falan aldık. Soba kuracağız da. Artık kömürü yukarıya taşımak da ücretliymiş arkadaşlar. Eskiden öyle bir şey yoktu. Yukarıya kadar taşıma vardı yani. Şimdi her kömür başına 2 TL şey alıyorlarmış. Yukarı çıkarma parası. Her şey parayla yani.
Ben de olsam ben baştan alırdım bir kömürcü olsam taşıma parasını. Hani video
Annem de videoya çıksa daha iyi yani. Sürekli rahatsız ediyor. Ay. Balığı seviyorum. Sürekli yemiyorum. Ama şöyle bir şey var. Bir süreden sonra balık bayıyor. Yani çok böyle yemek istemiyorsun. Ben sonunu getiremiyorum daha doğrusu. Şöyle bir parça ekmeğimi yedim zaten. Bayağı kaldı.
kardeşime veriyorum. <laughs>
Öyle. Çok fazla kaldığı için zaten videoda buraya kadardı. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Tatlı.